Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Yine kanalımızdan o kadar önemli bir videoyla karşınızdayız ki milyonlarca öğrenciyi yakından ilgilendiren çok önemli gelişmeler var. Hemen önümüzdeki Eylül ayından itibaren 11 Eylül'de okullar açılacak biliyorsunuz. Tüm öğrencileri neredeyse etkileyecek çok önemli kararlar geliyor Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Milli Eğitim Bakanımız, yeni Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin çok önemli açıklamalar yaptı. Tüm öğrencileri ilgilendiren açıklamalar yaptı. Şimdi sizleri onlarla ilgili bilgilendireceğim. Aman bu söylediklerimi dikkate alın çünkü önümüzdeki yıldan itibaren sizin için işler biraz daha zor olacak. İlk olarak devamsızlıkla, zayıf notla ilgili çok önemli bilgiler paylaştı ve sınıfta kalmak artık daha kolay olacak. Biz sınıfta kalan öğrencilere daha çok rastlayacağız önümüzdeki yıldan itibaren. Açık liseye geçiş ve açık lise sınavlarıyla ilgili de önemli bilgiler var. Öncelikle devamsızlık konusundan gelin bir girelim. Liselerde özürsüz bir öğrenci 10 günü geçerse sınıfta kalıyor. Özürsüz 10 günü geçtiği an. Özürlü artı özürsüz toplam 30 günü geçerse yine sınıfta kalıyor. Yani raporlu, şulu, bulu, izinli 30 günü geçerseniz de sınıfta kalıyorsunuz. Ortaokullarda ise özürsüz 20 günü geçen öğrenci sınıfta kalıyor. Özürlü devamsızlıkta bir sınır yok ortaokullarda. 50 gün, 70 gün rapor alabilir mesela bir öğrenci ya da izin alabilir. Ama her sene şöyle oluyordu. Bir sürü öğrencim buradaki sınırı aşıyordu. Özürsüz 15 gün oluyor, özürlü özürsüz 45 gün oluyordu ve Milli Eğitim Bakanlığı hem liselerde hem ortaokullarda her sene neredeyse Covid'den sonra özellikle Covid'le birlikte devamsızlık affı getiriyordu ve devamsızlıktan dolayı öğrencileri sınıfta bırakmıyordu. Ama Milli Eğitim Bakanı dedi ki öğrencilerimiz, öğrenci kardeşlerimiz bundan sonra devamsızlıklarla ilgili bizden bir şey beklemesin. Bundan sonra devamsızlık konusunda çok sıkı olacağız dedi. Yani af getirmeyeceğiz dedi. Yani 10,5 gün lisede devamsızlığı olan bir öğrencinin sınıfta kalacağını, dolayısıyla bu kuralın artık esnetilmeyeceğini söyledi. Lütfen dikkat edin artık özürsüzlükte, özürlü özürsüz devamsızlıkta özellikle liselerde 11-12. sınıflarda YKS hazırlık sürecinde yaşanan devamsızlıklara artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tolerans göstermeyeceğini Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin söylemiş oldu. Bunun yanında hani dedik ya zayıf not. Zayıf notla ilgili de şunları söyledi. Şu anda sistem öğrencinin kalmasını çok zorlaştırıyor. Öğrencinin ne kadar da zayıf notu olsa öğrenci bir üst sınıfa geçiyor, sorumlu geçiyor. Onlar birikiyor. Milli Eğitim Bakanlığı af getiriyor. İşte tamam onlar da sorumlu olsun diyor ama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dedi ki özellikle liseleri kastetti. Ortaokullarda da tabii ki bir zorlaştırma olacak ama Özellikle lise, ortaöğretim yani liseleri 9, 10, 11, 12. sınıfları kastederek dedi ki bundan sonra sınıfta kalmayı kolaylaştıracağız. Daha çok yani başarısız öğrencinin sınıfta kalmasını sağlayacak bir sistem kurgulayacağız dedi. Hemen önümüzdeki yıldan itibaren bu sisteme geçeceğiz. Şu anda sistem öğrencinin ne kadar zayıf düşük notu olsa da bir üst sınıfa geçmesini kolaylaştıran bir sistem. Daha doğrusu sınıfta kalmak zor şu anda. Hani ben bazen öğrencilere söylüyorum nasıl başardın sınıfta kalmayı diye. Artık böyle olmayacak. Öğrenci zayıf notu varsa yani başarısızsa öğrencinin sınıfta kalmasının kolaylaşacağını söyledi. Bunu nasıl dikkate alacağız? Şimdiden derslerinize çalışın. Alttan dersleriniz varsa, sorumlu geçtiğiniz dersleriniz birikmişse bunları bir an önce vermeye bakın. Çünkü sınıfta kalmanız an meselesi artık önümüzdeki yıldan itibaren. Açık liseye geçişi de zorlaştıracağız dedi. Ne demek bu hocam? Bazı öğrenciler bilmeyebilir. Öğrenci 11. sınıfa geldiğinde YKS'ye daha rahat çalışmak için okula gitmeyip zamanını daha çok YKS'ye ayırmak için açık liseye geçiş yapıyordu. Önümüzdeki yıldan itibaren açık liseye geçişleri zorlaştıracağız dedi Milli Eğitim Bakanı. Yani 12. sınıfa geçen bir öğrenci elini kolunu sallayarak açık liseye geçip ben burada rahat rahat YKS çalışacağım diyemeyecek artık. Geçmeyi düşünen varsa sistem daha da zorlaşmadan artık siz bilirsiniz ne diyeyim. Bunun yanında açık liseye geçişin bir diğer önemli nedeni de şuydu. Açık lise sınavları pandemiyle birlikte internet üzerinden yapılmaya başlandı. Dolayısıyla herkes sınavı geçiyordu internet üzerinden yapıldığı için. Artık bu sınavların yüz yüze okullarda sınıf ortamında yapılacağını Milli Eğitim Bakanı söylemiş oldu. Lütfen bu çok önemli bilgileri hafızanıza, aklınıza bir yere not edin ve önümüzdeki yıldan itibaren Bilişim Akademisi demişti ama biz dinlemedik deyip mağdur olup sınıfta kalmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.